Ulusal Ajans'tan herkese merhabalar değerli izleyenler. Van'ın şirin mi şirin ilçelerinden bir tanesinde Gevaş'tayız. Gevaş'ta bulunan Seyfettin amca yıllardır eşine yardımcı olmak amacıyla kendi ekmeğini kendisi pişiriyor. Hemen ben şöyle yanına geçmek istiyorum. Amcacığım merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Seyfettin, e, emekliyim, elli altı yaşındayım. E, bu eski e, mesleğim olduğu için meraktan dolayı kendime bir fırın aldım, bir de kazan aldım. E, hanıma yardım olmak e, amacıyla bu işi yapıyorum.
Ne zamandan beri uğraşıyorsunuz?
Yaklaşık altı yedi yıldır, daha önce hanım balkondan düştü, kolunu kırdı.
Çok geçmiş olsun.
Artık hamur yoğuramadı, ekmek pişiremedi. E, zaman zaman ben yapıyorum onları.
Bize bir gününüzü anlatır mısınız? Nasıl geçiyor?
Günüm genelde ben buradayım. Ee, çarşı hayatını sevmiyorum, kahveyi sevmiyorum. Genelde buradayım, bahçede oturuyorum. Semavar var, semavar yakıyorum, fırınla uğraşıyorum. Ee, kendime göre bir ocak yaptım, yemeklerimizi zende yapıyoruz. Bu şekilde geç.
Evet gördüm, yemek de pişiriyorsunuz. Ne pişiriyorsunuz şu anda?
Evet. Şu anda pişirik yapıyoruz. Yani Türkçesi tutmaç. Şu anda onu yapıyoruz.
Bize biraz yapım aşamalarından bahsedebilir misiniz? Hem ekmeğin hem de yaptığınız yemeğin.
Ekmek e, mesleğim olduğu için severek yapıyorum. Tabii yemeğe ben karışmıyorum, onu o kadar da olmaz. Onu da hanım yapıyor. Ama ekmeği ben severek yapıyorum. Yani e, eski mesleğim olduğu için bazı hatıralar var içinde.
Hı hı.
Yaparken eski günler aklıma geliyor.
Ne geliyor mesela, bahsedebilir misiniz bize?
Mesela gençliğim, eski arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım vefat etmiş. Allah rahmet eylesin.
Başın sağ olsun.
Kimisi de daha yaşıyor, çalışıyor. Onlar aklıma geldikçe hem duygulanıyorum hem bir yandan da sevinç var. Evet.
Az evvel şahit oldum. Aynı zamanda burada imece usulü de çalışıyorsunuz. Komşularınıza da yardım ediyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ben e, hamur kazanı alırken dedim hayrım için yani mahalledeki e, bütün komşulara gönderdim, haber gönderdim. Kimin varsa getirsin, hamurunu yoğuracağım. Öyle Allah rızası için. Bu işi böyle yapıyorum.
Sizce çarşı ekmeği mi yoksa kendi pişirdiğiniz ekmek mi?
Tabii ki kendi pişirdiğimiz daha doğal. Katkı maddesi yok içinde. Mesela fırında çalıştığım için <clears throat> üç dört çeşit e, katkı maddesi katıyorlar. Yani e, bazılarını gördüğün zaman miden almaz. O yüzden ben mayanın dışında hiçbir şey kullanmıyorum.
Kendi pişirdiğiniz ekmekte özel bir tarifiniz var mı size ait olan?
Özel tarif yok. Zaten e, mayamı, tuzumu ekliyorum. E, bu şekilde yoğuruyorum. Yani hamur kıvamına geldiği zaman başlıyoruz.
Seyfettin amca, hava oldukça sıcak. Bu sıcakta aynı zamanda ekmek pişirmek sizin için zor olmuyor mu?
Evet. Vallahi çok zor. Özellikle e, yaz ortasında bayağı e, sıcaklık vardı. Ben aşırı sıcaklı günlerde yapmadım. Normal günlerde yapıyorum. Özellikle ilkbahar ve sonbaharda çok yapıyorum.
Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak geldiğiniz için teşekkür ederim. Ee, ben bunu e, severek yapıyorum. Bu mesleği bilen bütün erkeklere de tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Emekliyim desin. Emekliyim. Dese emekliyim. Emekliyim. Eşimden korktuğum için hani kızmaması.